Merhaba arkadaşlar. Aselcik Büyüyor'a hoş geldiniz.
Yeah, yeah.
Asel bugün çok güzel bir şey yapacak. Evet, bir deneyimiz var arkadaşlar. Bakın. Ve deney için kullanacağımız rulolarımız burada.
Ah.
Bakın rulolara güzel suratlar çizdik. Geneli kızgın ve bir tanesi mutlu olacak. Çünkü bakın rulomuza şöyle bir e, kız resmi çizdik ama ağzını şöyle bir kestik.
Anne, burada.
Bakın. Burada bir adam var. Kulakları. Bakın. O da kızacak birazdan bize. Şurada da bir kız var. O da, onun da gözlerini oyduk ama o da çok sinirli bize. Buna da hiçbir şey yapmadık. Bugün bir yanardağ e, deneyi yapacağız.
Anne, burada.
Tabii biz bunu farklı bir şekilde yaptık. Aselciğin çok hoşuna gidiyor böyle değişik şeyler yapmak.
Anne, burada.
E, isterseniz şimdi başlayalım. Aselcik çünkü çok sabırsız.
Dad, anne, dad.
Bir dakika Asel'im. Şimdi biz tabii ki birkaç tane malzeme koyduk. Ve neyimiz var Asel, bu ne?
Tek anne,
Sirkemiz var.
tek.
Şimdi denemeye başlayalım mı?
Ola.
Evet.
Kaya.
Nereden, hangisinden başlayalım kızım?
Bu.
Şundan mı başlayalım? Hadi başlayalım bakalım.
Ola. On iki.
Bir dakika Asel, şöyle herkes görsün diye şöyle yapalım. Başlıyorum.
Bye.
Evet. Biraz daha koyalım.
Altı.
Asel, <laughs> Asel gözünden çıkmadı bunun.
Evet.
Olmadı mı Asel? Evet, oluyor oluyor bak.
Ah.
Ağlıyor Asel, gördün mü?
Bu. Kam.
Ağlıyor bu, ağladı. Evet, deneyimiz başarılı oldu galiba. Evet, bakın bakın nasıl ağlıyor bu kız. Gördün mü Asel? Asel şaşırmış bir şekilde şu an bakıyor. Asel, nasıl ağlıyor bu böyle? Gördün değil mi?
Bu kaka.
Evet. Bak nereye, nereye kadar çıktı gördünüz mü?
Kaka. Kaka. Kaka.
Evet.
Kaka.
Tokası mı ıslandı? Toka, <laughs> tokam ıslandı diyor.
Anne.
Asel tokana hiçbir şey olmadı.
Bak, bak, kak, buldum.
Baloncuklar çıkıyor. Evet, kocaman bir baloncuk oldu.
Anne.
Evet, şuraya da biraz dökmüşüz.
Anne.
Oraya biraz peçete koyalım mı Asel? Tamam. Evet, şimdi hangisini yapalım bakalım? Hangisini yapalım?
Bu, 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 anne.
Bunu yapalım. Peki, tamam, bunu yapalım.
Kaka, kaka.
Hayır, tok bırak kızım, o tokayı bırakır mısın? <laughs> Tokayı bırak. Bak ne oldu gördün mü? Malzemeler ortaya çıktı. Hadi başlıyorum ben şimdi. Evet, geliyor.
Evet.
Kıa.
Bak geldi, gördün mü? Asel bu kusuyor ağzından. Gördün mü nasıl kustu? Aa, gördün mü? Bak. Çok koydum galiba. <laughs> Ama çok güzel oldu. Asel hayret şekilde bakıyor. <laughs> Harika oldu Asel. Gördün mü? Kusmuş gibi oldu.
Kuşu.
Evet. Şimdi şu adamı yapalım mı? Kulaklarından şöyle alevler çıksın falan.
Aa, bu.
<laughs> Onu mu yapalım?
Ada arkadaşlar.
Peki tamam, bunu da yap yapalım bakalım. Bunun neyden olacak bakalım. Başlıyorum Asel. Bak bakalım dikkatlice. Bakalım. Geliyor. Evet bak. Çok güzel Asel. Bu yanardağ gibi patladı. Evet. Bak harika oldu.
Aa, buldum. Buldum.
Harika oldu. Gördün mü? <laughs> Üfürmeye çalışıyor. <laughs> Asel harika oldu, gördün mü? Bak bak.
Adam, adam yok.
Adam yok oldu.
Dur.
Adam yok değil mi?
Adam yok.
Evet, yüzü de baksana kayboldu.
Evet.
Oo, başından neler çıktı Asel?
Bak, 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 bak.
Köpükler çıktı değil mi? Köpük köpük oldu bunlar.
Bak, bak, adam, adam.
Heh, adam çıktı evet. Adam çıktı. Gördün mü Asel?
Bak, buldum.
Evet. Köp üfürmek mi istiyorsun ama her taraf bak köpük oldu.
Evet.
Bak gördün mü? Şekerini yemeyi de unutmuyor. Asel son bir tane daha kaldı. Hadi bakalım. Yapalım mı? Şunu da yapalım mı? Bakalım, ben bunu çok merak ediyorum. Kulaklarından nasıl bir görüntü çıkacak bakalım.
Bu.
Hadi bakalım Asel. Yapalım mı?
Up.
Yapıyorum. Evet, dikkatlice bak bakalım. Evet bakalım ne olacak? Asel olmadı mı bu?
Ah. Mm.
Asel?
Mm.
Asel olmadı mı? Gelmiyor kulaklarından hiçbir şey. Biraz daha dökeyim mi acaba?
Ah, kalan.
<laughs>
Kalan.
Olmadı. Bunu beceremedik galiba.
Lan. Alo.
Kulak çok açmadık mı acaba Asel? Hı?
Bak, alo.
Geliyor geliyor, birazcık geliyor. Değil mi? Bakalım bakalım. Dur bakalım Asel. Dur bakalım bir dakika. Gelir gelir o. Bak geliyor. <laughs> Geliyor Asel. Parmağını biraz çıkar. Çıkar bakalım oradan Asel. Şu elini biraz çıkar bakalım. Geldi geldi evet. Ama çok az e, herhalde açtığımız için tam çıkmadı. Asel gördün mü?
Bu üç tanesini çok güzel bir şekilde başarabildik. Ee, bu birazcık, evet bak daha biraz daha şişiyor Asel.
Bakın. Ne?
Gördün mü ama kulaklarından fazla çıkmadı. Bak gördün mü? Bak içine bak Asel. Asel içi, içinden bakar mısın? Bak gördün mü? Hadi kalk bakalım. Hı, bak bakalım gördün mü?
Anne elim.
Elle bakalım.
Ele bak.
Gördün mü? Nasıl? Baloncuk gibi mi?
Evet.
Evet.
Bu.
Bak köpüklerin hepsi, bakın. Hepsi bitti.
Elim yok.
Bak bu da az kalmış. Bu da böyle.
Bak elim yok. Abi elim.
Elin, elin nerede? Elin kayboldu.
Ele.
Evet. <laughs> Evet, deneyimiz başarılı oldu.
Bak. Kedi.
Asel çok mutlu oldu. Görüşmek üzere.